Şimdi Diyanet, daha doğrusu müftülük bir yazı yayınlamış, imamlara göndermiş. İtikaf sünnetinin asıl olan itikafın camilerde yapılması olmakla birlikte salgın ve benzeri mücbir sebepler olması durumunda kadınların evlerde itikafa girebildikleri gibi erkeklerin de evlerinin mescit edindikleri bir odasında şartlarını gözeterek itikafa girmeleri bazı alimlerimizin görüşleri doğrultusunda caiz görülmüştür. Kim acaba bu alimler? Lütfen söyleyin de biz de görelim. Kimmiş bu alimler? Yani dört mezhepte reddedilen bir görüş bu. Diyelim ki çok zayıf bir görüş, birisi bir laf etmiş, onu mu yani esas aldınız? Devletin istediği politikayı güdüyorsunuz. Devletin söylenmesini istediklerini söylüyorlar. Ne hazırlığıdır bu? Camide itikafı yasaklama hazırlığı mı? Erkekler evde giremez itikafa. 18 gün yasak getirdiler. Yollara bakın, her taraf araba dolu, insan dolu. Bütün fabrikalar çalışıyor. Sadece satış yapan bazı mağazalar kapandı. Bakkalından kasabına, marketine, her taraf açık, herkes yollarda. Kimi kandırıyorsunuz siz? Herkese serbest, camide mi? Cami kocaman cami. Birisi orada, birisi şurada. Zaten çoğu camide itikafa girilmiyor. Yani bir camide itikafa giren ya 3 kişi ya 5 kişi ya 10 kişi. Koskoca cami. Her birinin arasında 10 metre 20 metre mesafe var. Utanmıyor musunuz? Mücbir sebeplerden bahsediyorsunuz. 5 vakit namaz kılınmıyor mu? O anda daha çok insan var camide. Cuma namazı kılınmıyor mu? O anda daha fazla insan yok mu camide? O zaman onu da kaldırın. Erkeklerin evde itikafa girmesi asla caiz değildir. Böyle bir sünnet yok. Bu bir bid'attır. Ama yani diyelim ki tarihte böyle bir görüş var. Yani siz onu mu aldınız yani? Dört mezhebin görüşü bu değil. Şafii mezhebinde kadınlar bile camide girmek zorunda. Eğer girecekse yani. Evinde giremez. Siz erkeklere de mi fetva vermeye başladınız? Bu kadar devletin kulu kölesi olmayın ya. Yazık yazık. Eninde sonunda ölecek, Allah'a hesap vereceksiniz. Devletten maaş alıyorsunuz diye dini değiştirmek zorunda mısınız? Ha? İslam düşmanı komite bu işin başı. Ramazan'ı zehir etti. Bayramı da zehir edecekler. İtikafı zehir etmek istiyorlar. Biz itikafa gireceğiz. Bunun kavgasını vereceğiz. Tüm şehirlerde arkadaşlarımız itikafa girecek. Gerekirse polis de gelsin zorla camiden çıkartsın.